Geldik hocam yedi meşalecilere. Garanti veriyorum bir daha bu adamları unutmayacak ve birbirine karıştırmayacaksın. Evet sevgili dostlar, Hoca Kafası yayınlarından çıkan A Y T Edebiyat video ders kitabımızın konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz Yedi Meşalecilerle birlikte. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Şimdi grubun önce size tabii önce bir özetini vereceğim. Her zamanki gibi sonra detayına geçeceğiz. Adı nereden geliyor hocam? Bu ismi bulan Sabri Esat Siyavuşgil. Yedi kişinin aydınlığı manasında düşünülmüş. Yayın organı önce Servet-i Fünun dergisiyle başlıyorlar. Daha sonra Yedi Meşale adlı kitap ve Meşale adlı dergiyle devam ediyorlar. Peki temsilcilerini nasıl kodlayabiliriz? Hocam bunlar beş hececilere karşı olarak çıkmışlar. beş kişinin karşısında yedi kişi. Bu işi bunlar yapamadı, biz yapacağız diyerek çıktılar. E peki arkadaş biz sizi sevecek miyiz yahu? Sevecek miyiz diye kodlayabilirsiniz. Sabri Esat Siyavuşgil, Vasfi Mahir Kocatürk, Cevdet Kudret Solok, Kenan Hulusi Koray, Muammer Lütfi Bahşi, Yaşar Nabi Nayır, Ziya Osman Sabah. Peki tepki ne hocam? E söyledik. Başta beş hececilere tepkililer. Kendilerinden önceki diğer anlayışları da reddediyorlar ama temelde beş kişiye tepkili bu yedi arkadaş. Peki temel ilkeleri ne? Canlılık, samimiyet ve daima yenilik. Bu aynı zamanda onların sloganıdır. Nasıl ki Fecrati için sanat şahsi ve muhteremdir. Hem slogan hem ilke. Bu da öyle. Canlı olacağız, samimi olacağız, daima yeniliği kovalayacağız diyorlar. E gelin şimdi detayına bakalım. Hocam altı şair var, bir tane de öykü yazarı. Önceleri yedi yıldız, yedi veren gülü, yedi kollu şamdan gibi isimler düşünülmüş ama Yedi Meşale isminde karar kılınılmış. Topluluğun ilkeleri Yedi Meşale adlı kitabın edebi beyannamesi, yani bir manifestosu, yani bir bildirisi olarak niteleyeceğimiz beyannamede söylenmiş. Tıpkı fecraaticiler gibi bunlar da kendilerini bir beyanname ile duyurmuşlar hocam. Peki ne diyorlar? Diyorlar ki dünün mızmız ve soluk hisleri, bu Ayşe Fatma terennümlerini falan bir kenara bırakalım. Sadece ve sadece duyguları ifade edelim. Şiirin konu ve temalarını genişletelim. Yıllardır değiştire değiştire verilen şu fikirlerden ve konulardan artık vazgeçelim. Canlı olalım, samimi olalım, yeniliğin peşinde koşalım. Gerçek bir sanat eseri meydana getirmek için şiirlerde sanat ve inceliğe dikkat edelim diyorlar.
Bunlar hisleri, hayalleri bir kenara bırakmışlar. Daha ziyade değerli dostlarım gözlemi ön plana çıkarmışlar. Adeta ressam gözüyle şiir yazmışlar. Göze hitap eden şiirler meydana çıkarmışlar. Bunu kullandıkları kelimelerle sağlamışlar. Hece ölçüsünü kullanmışlardır hocam. Önemli bir detay. Dikkat. Nesir alanında fazla varlık gösterememişlerdir. Fransız sembolist sanatçılarını örnek almışlardır. Servet-i Fünun ve Fecrati şairlerinin etkisinde kalmışlardır. Ve bu hareket edebiyatımızı böyle derinden sarsmış bir hareket olamamıştır. Yedi Meşale'yi çıkaran gençler bu topluluk dağıldıktan sonra bir kısmı edebiyatı da bırakıyor. Yani edebiyatı, sanatı da bırakıyor. Dolayısıyla onlar da bu bir gençlik hevesi olarak kalmıştır diyebiliriz. Peki hocam Yedi Meşale şiiri ne menen bir şeydir? Bunu bize bir oku bakalım. Evler bir nara benzer. Nar tanesi sofalar. Akşam yol gibi gezer, sükûn su gibi odalar. Odada bir pancurun sofadadır güneşi. Camlarda yanan korun düşer içime eşi. Odada yığın yığın gölgenin salkımları, sofada yalnızlığın duyulur adımları. Oda içinden duyar oluktan düşenleri, sofa geceyi oyar, dinler merdivenleri. Toplar odam kuş gibi sofamın laflarını, birer bibloymuş gibi süsler boş raflarını. Beni duvar boyunca bir kum gibi ufalar, odam uyku dolunca uyumayan sofalar. Evet, baktığımız zaman burada bir nazım birimi görüyoruz. Dörtlük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedili bir hece ölçüsü görüyoruz. Benzer sofalar, gezer, odalar, kafiye ve rediften yararlanılmış. E o zaman hocam, o zaman şimdi biçime dikkat ediyorlar bir kere, çünkü saf şiirden de etkilenmiş bu adamlar. Biçime dikkat ediyorlar. Bireysel konuları işliyorlar. Oda, sofa gibi göze hitap eden şeylerden duyguları falan birazcık dışlıyorlar. E nasıl anlayacağız? İşte bu özelliklerden. Yani aşağıdaki gruplardan hangisine ait olabilir gibi şöyle bir şiirle karşılaştığımızda hemen yedi meşalecileri işaretlememiz lazım. Peki gelsin Sabri Esat Siyavuşgil. İnceleme çalışmaları ve Fransız edebiyatından yaptığı çevirilerle adını duyurmuştur arkadaşımız. Özellikle adını söyleyemiyorum, Ceyrana ver de kaç <laughs> şeklinde bu çevirisi oldukça ünlüdür. Psikoloji, eğitim, folklor ve edebiyatla ilgili yaptığı çalışmalar vardır. Şiirlerini hece ölçüsüyle yazar. Empresyonizm, ekspresyonizm gibi Akımlardan etkilenir. Günlük yaşamdaki her şeyi dışa vurumcu yani ekspresyonist bir yaklaşımla dile getirir. Fotoğraf gözlemciliğiyle etrafındaki olayları şiirlerine yansıtmıştır bu arkadaşımız. Bazen üslubunda yer yer alaycılık da sezebiliyoruz. Hocam hangi eserlerini ezberleyelim bu arkadaşın? Odalar ve Sofalar zaten çok meşhur bir şiirdir. Bir de şu Ceyrana Verde Kaç adlı eserini ezbere bilsek bence bu adam sorulacaksa şu iki eserden biri mutlaka geçecektir. Ha, onun dışında inceleme türünde İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul, Folklor ve Milli Hayat, Roman ve Okuyucu, Psikoloji ve Terbiye Bahisleri, Karagöz gibi eserleri var. İki Başlı Kartal diye bir tane daha çevirisi mevcuttur. E gelsin kodlamamız hocam. Sabri Esat Siyavuşgil, Siyavuşgil, Ayşegil, Fathalamgil değil mi? Bir aile canlansın gözümüzde. Sabri ve Esat Siyavuşgillere ziyarete gider diyelim. E o zaman Sabri ve Esat Siyavuşgillere ziyarete gider. Odalar ve sofralarda ağırlanırlar desem bile sadece şu kodlama bile sana odalar ve sofraları hatırlatır. Odaların duvarlarında iki başlı kartal resimleri vardır. Yemekten sonra psikoloji ve terbiye bahisleri açılır. Sonra roman ve okuyucu üzerine konuşurlar. Sabri, folklor ve milli hayatın gelişmesi için İstanbul'da Karagöz oyunu oynatılması gerektiğini söyler. Tam o sırada ceyran kesilince ceyranı ver de kaç, bu güzel sohbet ortamı bozulur diyerek bir hikayeleme yapabiliriz dostlarım. Peki gelsin Vasfi Mahir Kocatürk. Adamın bir soyadına bakın hocam, bir de tipine bakın ve bu adamın yedi kişi içerisinde epik tarzda kahramanlık konuları şiiri yazan tek şair olduğunu kolaylıkla hatırlayın. Koca Türk. Daha ne olsun be abi? Soyadından belli. Yedi Meşaleciler içerisinde epik şiir duydun mu hemen bu Koca Türk'ü işaretlemen lazım. Çünkü onların içerisinde kahramanlık tarzında şiir yazan en yaman sanatkardır. Yaman ve Sanatkar diye iki de önemli eseri vardır. Şiirlerinde haliyle halk şiirinin biçim ve özelliklerinden yararlanacak, hece ölçüsünü kullanacak, aşık tarzı şiire yönelecek. Yedi Meşaleciler içerisinde biraz önce söyledik vatan, millet sevgisi, kahramanlık gibi konularda şiirler yazan tek şairdir hocam. Edebiyatla ilgili birçok antoloji, kitap, araştırma yazıları da kaleme almış. Manzum hikayeler, çocuk hikayeleri de yazmıştır kendisi. Eser adlarına baktığımızda değerli dostlarım, yani şu epik, kahramanlık, e, e dağların derdi, tunç sesleri, Ergenekon, e daha ne olsun be abi? E baksana yok mu burada kahramanlık, epik tarz? E var. E dolayısıyla kolaylıkla hatırlayabiliriz. Özellikle bu çizdiğim eserleri de zaten hatırlamanız lazım. Yaman ve Sanatkar'ı da unutmayacağız. Ha, onun dışında Geçmiş Geceler, Bizim Türküler, Hayat Şarkıları, İşte On İnkılap, Deneme İnceleme Antoloji türünde En Güzel Türk Manileri, La Fontaine Hikayeleri, Şaheserler Antolojisi yazmış da yazmış hocam. Burayı ezberleme gerek yok, gerek yok. Buradan sana vermeyecek bu adam.
Bu adam çıksa çıksa şiir sorusuyla karşımıza çıkar. O da burada. Hadi diyelim tiyatro. Tutup da inceleme türünde falan filan. Yani vermez mi hocam bunları? Verir, verir de. Yani sadece bu eserleri verip hadi Vasfi Mahir'i bul demez. Yani şunlardan birini de mutlaka vermek zorundadır soru kökünde. Peki devam ediyoruz. Gelsin kodlamamız. E koca Türk dedik değil mi? Vasfi en mahir koca Türklerdendir hocam. E tamam. Müthiş bir kodlama. Vasfi en mahir koca Türklerdendir. Grubun içinde kahramanlık şiirlerine yönelen en yaman sanatkardır. Şiirlerinde geçmiş gecelerde söylenen bizim türküler, hayat şarkıları yer almaktadır. Tunç sesleriyle dağların delindiği en meşhur destanımız Ergenekon'da onun şiirlerinde yer almaktadır hocam. Peki gelsin Cevdet Kudret Solok. Edebiyata şiirle başlıyor. Daha sonra öykü, roman ve tiyatro türünde eserler ortaya koyuyor. Şiirlerinde kıymetli dostlarım bireysel duygular, özlem, yalnızlık, kıskançlık gibi temalar var. Hece ölçüsünü kullanmış bu da. Daha sonra serbest şiire de yönelmiş. Ahmet Haşim'den ama özellikle Baudelaire'den etkilenmiş sembolist şair. Romanlarında daha çok kendi yaşamını anlatmış. Dil üzerine denemeleri var. Dilleri var bizim dile benzemez. Servet Fünuncuları ele alır orada. Sanatçıyı da zaten Türk okuyucusuna asıl tanıtan bu dille ilgili yaptığı çalışmalar ve yazılardır. Ne ezberleyelim hocam? Hocam birinci perdeyi bileceksin. Ezbere bileceksin. Sınıf arkadaşlarını bileceksin. Karıncayı tanırsınız. Bunu bileceksin. Bunları ezberleyeceksin. Kaçarı yok. Onun dışında havada bulut yok. Sokak, tersine akan nehir, rüya içinde rüya, kurtlar, Danyal ve Sara. Şunu da alalım hocam. Deneme türünde dilleri var bizim dile benzemez. Burada Servet Fünuncuları eleştirir. Bir bakıma benim oğlum bina okur gibi eserleri mevcuttur. Antoloji türünde Türk Hikaye ve Roman Antolojisi, orta oyunu, inceleme türünde de yazmış da yazmış. Bunları ezberlemeye gerek yok. Peki gelsin kodlamamız. Hocam kodlamamız şöyle. Cevdet, Kudret, Solok, soloksuz kalmış. Soluksuz kalmış. Tamam, yani bir yerlere yetişiyor. Soluksuz kalmış. Bak buradan hatırla. Şimdi Cevdet Kudret soluksuz kalmıştır. Niye? Sınıf arkadaşları ile birlikte Havada Bulut Yok adlı orta oyununun birinci perdesine yetişmeye çalışmıştır. Sadece bu cümleyi ezberle, vallahi soru kaçırmazsın. İnan soru kaçırmazsın. Karıncayı tanırsınız. Cevdet de bir bakıma karınca gibi sokak sokak dolaşıp bu oyuna yetişmeye çalışmıştır. Yolda Danyal ve Sara ile karşılaşan Cevdet, dilleri var bizim dile benzemese de derdini onlara anlatmaya çalışır. Tersine akan bir nehir gibi boşuna bir uğraştır bu. Rüya içinde rüya gibi olsa da bu durum Cevdet, benim oğlum Cevdet tanımadınız mı? Şu binada okurlar buluşup bu oyunu seyredecekler diye anlatmaya çalışır derdini.
Evet, bu şekilde bir hikayeyle eserlerini ezberleyebilirsiniz. Peki gelsin hocam Kenan Hulusi Koray. Koray ve korku, korku, Koray. E bir de bak korkutucu bir bakışları var değil mi adamın? Şimdi Yedi Meşaleciler içerisinde bir kere öykü deyince aklımıza gelmesi gereken isim bu. Çünkü bir tek budur öykücü, şair değildir kendisi. İkincisi Cumhuriyet döneminde hatta Türk Edebiyatı'nda korku türünde eser veren ilk sanatçıdır. Korku edebiyatının ilk ürünlerini vermiş. Eser adlarında da bu korkuyu çağrıştıracak çok güzel çağrışımlar var. Kurgusu sağlam hikayeler yazıyor. Anadolu insanının yaşama koşullarını gerçekçi biçimde ifade ediyor. Bak hocam eser adlarına dikkat et. Mesela bak bir otelde yedi kişi. E hocam hani bu korku filmleri olur, gençlik filmleri. Hani eğlenmeye giderler hep beraber bir grup, sonra sırayla ölürler ya <laughs> başlarına bir şeyler gele gele. Klasik korku filmi, yabancı korku filmleri. E bir otelde yedi kişi, korku filmi korku. Buradan hatırlanabilir. E Osmanovlar Rus mafya adı gibi <laughs> yine korku burada hatırlanır. Son öpüş, hani o fırsat bile yok gibi. Tamam. Kolaylıkla hatırlanabilecek eserlerdir zaten, çağrışım hikayemizde oldukça güzel. E şimdi kodlamamız Kenan Hulusi Koray. Kenan Hulusi Koray korku evine gider diyelim. Onun o korku ilk örnekler. Buradan bir hatırlayalım. iki. Kenan Hulusi ve Koray korku evine gider. Bir yudum su bile bulunmayan bu evde büyük öykü kurgulanmıştır. Öyküye göre bir otelde yedi kişi ünlü Rus mafyası Osmanovlar tarafından öldürülür. Bu insanlara son öpüş ve vedalaşma fırsatı bile verilmemiştir. Bu hikayeden sıkılan Kenan, haydi evimize gidip birbirimize biraz bahar hikayeleri anlatalım, içimiz açılsın der diyerek bir hikayeleme yapabiliriz hocam. Şimdi gelelim Yaşar Nabi Nayır'a. Kıymetli dostlar, bizim edebiyatımızda iki tane Nabi vardı değil mi? Biri bu, diğeri de divan edebiyatındaki Nabi. Bak hocam bunların ikisi de abi, abi, abilik yapmıştır. Nasıl bir abilik yapmıştır? Şimdi divan edebiyatındaki Nabi'nin abiliği yazdığı Hayriye adlı eseriyle o dönemin gençlerine rol model olmaya çalışmış. Onlara hep didaktik şiirler, eğitici öğretici şiirler yazmıştır. Bu da abilik yapmış. Niye abilik yapmış? Bu adam da ömrünü adadığı Varlık Dergisi, zaten adamın en meşhur yanı yayıncılığı, Varlık Dergisi'yle adını duyurmak isteyen tüm gençlere kol kanat germiş, onlara kapılar açmış. Yani bizim Orhan Veliler vesaire hep bu tedrisattan geçmiştir. Varlık Dergisi sayesinde tanınmışlardır. E o zaman bu dergi Türk Edebiyatı'nın gelişmesinde, yeni kabiliyetlerin yetişmesinde ve tanıtılmasında oldukça önemlidir. Yani tüm genç sanatçılara abilik yapmış Yaşar Nabi Nayır. Unutmayın, diğer Nabi de abidir. O da gençlere didaktik şiirler yazıyordu. Dikkat! Kendi adıyla ya da Muzaffer Reşit takma adıyla derlediği, hazırladığı antoloji yazıları vesaire mevcut. Bir ara yalnız çağdaş dünya edebiyatını konu edinmiş, ayrıca cep dergileri de çıkarmıştır. Şimdi hocam ne ezberleyelim?
Kahramanlar onar mısra. Bir kadın söylüyor, Sevi Çıkmazı. Bak bunları ezberle, bence yeter. Adem ile Havva diğer romanı. Bu da bir hikayedir. Diğer bir öyküsü İnkılap Çocukları, Beş Devir, Köyün Namusu, Radyofonik Öyküler, Mete, Tiyatroları, Vatan Şairleri Antolojisi, Türk Yenilik Şiiri Antolojisi, Genç Neslin En Güzel Hikayeleri, bunlar da derleme türünde yazdığı eserlerdir. E, inceleme türünde, makale türünde, nesir türünde var oğlu var. Ezberleyelim mi hocam? Hiç gerek yok. Sakın ha. Ne gerek var ya? <laughs> Sakın ha, bunlarla uğraştığınızı görmeyeyim sizin. Önemli eserlerini zaten topladık şöyle. Gelin bir bakalım. Şimdi kodlamamız Yaşar Nabi Nayır Nolamaz. Tamam. Cüneyt Arkın gibi. Yaşar Nabi Nayır Nolamaz diyen Cüneyt Arkın gibi kahramanlar üzerine onar mısralık bir araştırma yapmak ister. Bu alanda varlık gösterebilmek için bu da bir hikayedir, boşuna çalışıyorsun diyenlere aldırmayıp genç neslin en güzel hikayeleri üzerine çalışmalarına devam eder. Zaten Adem ile Havva'dan beri bu sözleri hep bir kadın söylüyor. Üzerinden beş devir geçse de bu olaya sevinmeyip çıkmaza girmesini bekleseler de Yaşar Nabi Vatan Şairleri antolojisini inceleyip çalışmalarına devam eder. Ben köyün namusu bile söz konusu olsa bu çalışmayı bitireceğim der ve bitirir. Peki gelelim çok baba bir adam Ziya Osman Saba. Baba. Baba bir adam. Niye? Çocuk sevgisi, hayat sevgisi, aile sevgisi. Tamam. Hep bu konuları işlemiş. Şiir türünün bir kere en başarılı ismi. Ev içi şiirler yazar, daha sonra evler şairi diyeceğimiz Behçet Necatigil'e örnek olur. Şair yalnızlık duygusunu ve hatıralarını şiirlerinde yansıtır. Hece ölçüsünü duraklarında değişiklik yapmadan kullanır. Batı nazım biçimlerinde kullanmıştır Ziya Osman Baba. Ziya Osman Saba. Peki serbest şiir örnekleri de var. Kendisi tam bir modern Yunus Emre. Bütün insanların mutlu olduğu ve herkesin hoşgörü içinde yaşadığı bir dünya özlemi taşır. Gözlemci ve dışa vurumcu, yani ekspresyonist bir yaklaşımı vardır. Hikayeler de yazmış, hikayelerinde anı karakteri taşır. Her şeyde bir güzellik arar, her olayda bir iyimserlik arar, yaşam sevgisiyle doludur. Onun modern bir Yunus Emre olarak değerlendirebiliriz. Peki hocam ne ezberleyelim? Zaten çok fazla bir eseri yok. Kolaylıkla ezberleyeceğiniz Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman, Nefes Almak, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul. E gelsin kodlamamız. Kodlamamız şu: Ziya Osman çok baba bir adamdır. Sabah baba. Ziya Osman çok baba bir adamdır. Aile, değil mi? Aile sevgisi demiştik. Aile sevgisiyle doludur. Geçen her zaman içinde ailesiyle değişen İstanbul içinde biraz nefes almak için mesut insanların sık sık fotoğraf çektirdiği sebil ve güvercinlerle dolu mekanlara gider. Ailesini ne kadar çok sevdiğini bir kere daha hatırlar. Zaten adamın sanatının temelinde de bu vardı dostlarım.
Peki şimdi geliyorum A Y T Edebiyat öğrencilerinin en sevdiği adama. Muammer Lütfi Bahşi. Niye çok seviyorlar? E hiçbir şey yapmamış be abi. Hiçbir şey yapmamış. Yani size Yedi Meşalecilerle ilgili bir sanatçı anlatılıyor ve varlık gösteremediği, grup dağıldıktan sonra da edebiyatla olan ilişkisini kestiğini falan söylüyorlarsa bilin ki bu Bahşi'den bahsediliyordur. Yedi Meşale topluluğunun en az tanınan şairidir. Zaten adam edebiyatı da daha sonra bırakmış. İlk şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmış, daha sonra heceye yönelmiş, sonra serbest nazımda karar kılmış, en sonunda da bırakmış. Şiirlerinde genellikle milli konuları işlemiştir diyeceğiz kendisi için. Ve böylece dersimizi burada noktalıyoruz dostlar. Bir sonraki dersimizde e, Milli Edebiyatçılar Cumhuriyet ilan edildikten sonra ölüp gitmediler, yazmaya devam ettiler. Cumhuriyet dönemi milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir, yani memleket edebiyatının devamını, Cumhuriyet dönemi için devamını ele alacağız. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, en azından yorumlara hocam teşekkür ederiz ağzınıza sağlık dediğiniz için. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.